Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine böyle malzemeleri önüme aldım. Tahmin edebilirsiniz ne olduğunu şöyle malzemelerden. Pasta yapacağım inşallah. Bu kez kremalı bir pasta yapmayı düşünüyorum. Bugün eşimle benim evlilik yıl dönümümüz. Biz evleneli tam 5 yıl oldu. Vakit o kadar çabuk geçiyor ki hatta üzerine bir de kız çocuğumuz bile var 3 yaşında. Yani gerçekten vakit o kadar hızlı geçiyor ki hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böyle ben de bugünün hatırına dedim bir kek yapayım. Yani kek dediğim kremalı bir pasta yapayım. Bugün aslında biz bir şey yapmayacaktık zaten. Eşimle birlikte bunu konuşmuştuk öncesinden. Hani yapmayız diye bir şey. Zaten koronadan dolayı bir şey de yapılmıyor. Dışarıya çıkıp yemek yesen yenilmiyor. O yüzden aslında evde geçirecektik ama dün görümcem aradı ve bizi oraya çağırdı. Biz de büyük bir ihtimalle oraya gideceğiz. Ben de böyle pastamı yapayım dedim. Şu anda eşim evde yok. O da işi var, birkaç işi var. O da sonra görümcemlere direkt işini hallettikten sonra gelecek. Ben de o sırada pastamı yapayım dedim. Onu birazcık soğutayım. Sonra da artık akşamüstü pastamı alır giderim diye düşündüm görümcemlere. Böyle dediğim gibi kremalı bir pasta yapacağım. Önce hamurunu pişireceğim. Sonra ortadan ikiye bölüp arasına kremasını koymayı düşünüyorum. Yine tekrardan çilek aldım. Çileklerle süslemek istiyorum. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Siz de şöyle tekrar bir kenara alayım. Oradan beni hızlı bir çekimde izleyin.
Evet, biz şimdi Aminoş'la birlikte hazırlandık. Pastamın sonunu da yaptım, bitirdim. Her şeyi süslemesini de bitti. Onu da giydirdik. Şimdi çıkacağız, görümcemlere geçeceğiz. Orada da inşallah pastanın sonucunu nasıl olduğunu orada size göstereceğim. Hadi orada görüşürüz inşallah.
Herkese hayırlı sabahlar. Ben sizlere diğer günden selam veriyorum. Kahvaltıyı hazırladım. Bizimkilerin önüne koydum. Şimdi birazdan ben de onların yanına gideceğim. Ama ondan önce sizlere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Dünkü pastamı inşallah beğenmişsinizdir. Ve pastayı yaparken yanı başında bir şey daha yapıyordum. Dün kremam bitmişti evde. Krema almaya giderken, yani gittim ve orada benim yoğurt mayaladığım sütlerden vardı. Ve dedim ki Hatice, bence yine alıp yapman lazım. Çünkü ilk defa başıma gelen bir olay olduğu için de bir daha olacak diye de bir şey yoktu. O yüzden sütümü aldım. Küçük mayalama yoğurdumu aldım ve mayaladım. Bu kez de dedim eğer tutmazsa artık paylaşmam diye düşündüm. Ama gerçekten geçen sefer neden olduğunu ben kendim tahmin ettiğim için sizlere de söylemiştim. Isı ayarını tam tutturamadım ve ben dökerken de zaten yoğurdumu bunu belirtmiştim. Dua ede ede inşallah tutar diye. Tutmayacağı birazcık da belliydi ama olsun, onun alternatif olarak farklı bir şey çevirdik. Yani israf olmadı. O yüzden sevindim. Şimdi birazdan yoğurdumu göstereceğim size. Bakalım bu kez tutmuş mu? Evet, heyecan dorukta. Şöyle birazcık kameraya doğru. Şöyle biraz arkaya ittireyim. Açalım birlikte tekrardan. Evet, bu kez olmuş, Allah'a şükür. Şöyle göstereyim. Kalıp gibi olmuş. Ama bunun çok güzel olmuş ya. <laughs> Şimdi bunu sizlerle birlikte suyunu çektireceğim. Bunu da Instagram'da bir tane kadında görmüştüm. Geçen sefer de öyle yapmıştım. Suyunu çekip başka bir kaba alıyor. Bunu da sizlerle birlikte hızlı çekimde yaparız diye düşündüm. Telefonum orada sabit olarak kalır. Böyle ben de diğer bizimkilerin yanına gidip kahvaltımı yapmak istiyorum artık. Siz de burada bu köşede o zaman hızlı bir çekimde bunu izleyin. Hem çok güzel bir görüntü olacağına eminim. Birazdan tekrar görüşürüz.
Evet, yoğurdum mayalanırken sizlere geçen gün aldığım şeylerden göstermek istedim. Yine tekrardan bahçe için birkaç böyle gördüğüm şeyleri almak istedim. Çok hoşuma gitti böyle gül desenli. Aynı şekilde burada da gül desenli. Hem tabak böyle 25'li yani 50'li bir tabağım oldu. Sonra böyle peçetelik var. Bunun içinde kaç tane varmış bir bakalım. 60 tane de peçete varmış bunun içinde. Ve aynı seriden tekrar böyle 25'li bardak aldım. Daha fazla olsa aslında daha fazlasını da alacaktım ama maalesef bu tip görünenlerden daha kalmamıştı. Ama çok hoş değil mi? Yani çok güzel gözüküyor. Ve şöyle pembeli vardı. Burada da tekrar peçetelik var. Bunda da 60 tane olması lazım. Bunda da 25 tane var. Ama Amine Hanım'a bir tane verdim bunun içinden. Böyle bunların deseni de hoşuma gitti. Hem de kullanışlı olur diye. Bu Almanya'da pet olan her şeyi kaldırmayı düşünüyorlar. O yüzden böyle buna ne diyorlar bilmiyorum şimdi. Ne deniyordu buna ya? Karton kağıt, evet. Böyle karton kağıt gibi, yani kartondan olan şeyleri kullanmaya başlayacaklar. Bütün plastikleri yok etmeyi düşünüyorlar. Hem bunları mesela diyelim çayda da kullanabilirsiniz. Yani seven olursa çayda da kullanabilirsiniz. Elinizi yakmıyor plastik bardağa göre. Böyle çok hoşuma gitti. Görünce de alayım dedim ve zaten illaki lazım olacak. Deseni de hoşuma gidince ben de hemencik alayım dedim. Böyle bu şekilde. Sonra Ramazan takvimi için birkaç böyle bir şey aldım Amine'ye. Onları Amine görmeden sizlere hemencik göstereceğim ve poşetine tekrardan geri yerleştirmem lazım. Amine görürse artık elinden hiç kimse kurtaramaz. O yüzden hemencik çıkarıp size çekip sonra poşetine yerleştirip sonra da sakladığım yere geri koymam lazım. Bunları da böyle Amine'nin Ramazan takvimi için aldım. Şöyle bir tane şişem var. Zaten eltimin kızında vardı bundan. Amine de onu da gördükçe heves ediyordu. O gördü, beğendi. Aslında hani bilerek görerek aldık ama unuttu herhalde şimdi. Ben dedim unutmuşken bunu da hemencik poşetin içine koyayım. Aynı şekilde bunu da zorlayarak aldı. Bunu da tabii ki zaten bu şekilde koymayacağım. Bu karton, bu paketinden çıkaracağım. Öyle poşetlerin içine koyacağım. Sonra şöyle şekerlerim var. Bunlar da şöyle içinde bakayım 1, 2, 3, 4 tane var. Böyle küçük küçük şekerler çıkıyor içinde. Hani böyle toplu olarak değil de 2-3 tane içine atarım diye düşündüm. Şurada da yine Kinder çikolata var. Bunun içinde kaç tane oluyormuş? 8 tane mi oluyormuş? 8 taneliymiş. Hani bir tane falan atarım. Bir tane bundan, iki tane şu şekerden. Sonra mesela diyelim şunlardan olabilir veya sadece böyle yoğurt da olabilir. Bu da hem yoğurt var altında, üstünde de böyle şey çıkıyor, oyuncağı çıkıyor. İki tane bundan aldık. Böyle analı bir tane yumurta aldık. Ama bunda da böyle sadece oyuncak çıkıyor yani. Aslında bunun Elsa'lısı da vardı ama bunu Amine fark edip aldığı için, evde gelip açtığı için o yüzden Elsa'mız kayboldu yani gitti ortadan. Sonra böyle bir tane yoğurdum var. Çocuk yoğurdu, böyle küçücük. Sonra da Amine ile biz mutfakta vakit geçirmeyi çok sevdiğimiz için ben hamur yaparken o da benimle birlikte yapmak istediği için her zaman şöyle küçük bir tane ne derler buna? Merdane, evet merdane aldım. Çok hoşuma gitti. Yani Amine'den fazla ben beğendim. Öyle inşallah onun da hoşuna gider diyorum. Yani birkaç bir şey daha alsam yeterli olur zannediyorsam. Hani gittikçe ara ara böyle ufak tefek bir şeyler almayı düşünüyorum yani. Şimdi hep şeker veya çikolata olmasına da gerek yok. Küçük böyle bir oyuncak veya onun hoşuna gidecek bir şey de olabilir. Zaten içine sadece böyle çikolata, oyuncak tarzı bir şeyler de koymak istemiyorum. İçine yazı da koymak istiyorum. Mesela aklıma şöyle şu tarz bir şeyler geldi. Mesela diyelim ilk güne şöyle yazabilirim ki onu da yazacağımı düşünüyorum.
Anne ile birlikte Sübhaneke'yi okumak veya anne ile birlikte Ettehiyyatü'yü okumak diye şey yapabilirim diye düşünüyorum. Kağıtlar yazıp içine, sonra ona ben onu okuyacağım. Tabii ki kendisi daha küçük olduğu için, okuyamadığı için. O tarz şeyler yazmayı düşünüyorum. Veya anne ile birlikte anneye yardım etmek. Mesela bulaşık makinesini anne ile birlikte boşaltmak gibi o tarz şeyler de hani görev olarak da öyle tarz bir şeyler de yazmak istiyorum yani. Hem birlikte zaman geçiririz diye. Zaten Amine o tarz şeylerde mesela makine boşaltmasını benimle çok seviyor. O yüzden o tür şeyler de hoşuna gideceğini zannediyorum. Böyle bu kadar. Ben tekrar yoğurduma döneyim. Siz de izleyin keyifle. Evet, görüyorsunuz burada bayağı akmış suyu. Biraz daha durdururum, sonra da alırım. Zaten çok fazla suyu yoktu. Sonra en son gösteririm tabii ki size de kıvamını falan nasıl olmuş diye. Şimdi de böyle kıyma kavuruyorum. Bunu da şey yapacağım inşallah. Tarhana çorbası yapacağım kıymalı. Ama bu kıymam biraz fazla gelir. O yüzden yarısını başka bir kaba alacağım. Bununla da dediğim gibi tarhana çorbası yapmayı düşünüyorum. Ev yoğurması, annemden gelen ev yoğurması tarhana çorbası yapacağım. Birazcık da acı yapmayı düşünüyorum. Çünkü yarısını eltime, aynı zamanda kuzenim olan eltime göndereceğim. Onlar da ailecek birazcık rahatsızlarmış. Hem iyi gelir diye düşünüyorum. Ama onlarınkini önce belki fazla acı yapmam. Çünkü küçük çocukları da var. Onlar kendileri istediği gibi eklerler sonra acılarını. Böyle bu şekilde. Siz tekrar beni köşeden izlemeye o zaman devam edin. Bu arada belirtmeyi unutmuşum. Şöyle şunu önce bir kenara çekeyim. Burada 3 kaşık tarhanam var. Onu soğuk suda böyle açtım. Hafif biraz daha açılması lazım ama onu beklemeyeceğim herhalde. O yüzden soğuk suyla yapmayı düşünüyorum. Yani soğuk su koyarak onun kaynamasını bekleteceğim. O zaman hiç böyle pütür falan kalmıyor. Böyle bu şekilde. Şimdi devam edelim.
Evet, ben çorbamı hazırladım. Şöyle bir kaba aldım. İnşallah afiyetle yerler. İnşallah iyi gelir diyelim. Hemencik toparlanırlar. Sonra burada da yoğurdum var. Artık peçeteyi kaldırdım. Bu kadar su çıkmış. Zaten dediğim gibi fazla da su yoktu. Bu kez güzel olmuş herhalde. O yüzden çok fazla da su birikintisi yoktu üzerinde. Bunu da tabii ki atmayacağım. Bunu da ya içeriz. Yani bu da şifadır sonuçta. O yüzden böyle bunu da dökmeyi düşünmüyorum. Şimdi sizlerle şöyle bakayım yapabileceğiz mi? Şu şekilde alayım. Bakalım nasıl olmuş kıvamı. Bu kez çok güzel olmuş. Kalıp gibi. Şöyle göstereyim. Şuradan bir tane daha alayım. Şöyle. Böyle bu şekilde. Evet, yoğurdu gören Amine hemencik kaptı götürdü. Şu anda da <laughs> baba bak yoğurt diye duymuşsunuzdur. Öyle ben de bunu da böyle göstermiş oldum yani. Bu kez tuttu. Yapım aşamaları zaten diğerinden farklı değildi. Sadece dediğim gibi ısısında bir problem olduğu için bu kez tutmadı. Şimdi eşimi direkt çorbayı göndermesi için, götürmesi için sesleneceğim. Bu videomu burada kapatmak istiyorum. Böyle bir günümü, bir buçuk günümü sizlerle birlikte geçirdim. Yine çok güzel bir video olduğunu umuyorum. İnşallah siz de keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve bana hala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ve beğeni tuşuna basmayı da lütfen unutmayın diyorum. Herkese hayırlı günler.